Herkes yiyebilir yani.
Şurada bir tane alayım mı?
Kırmızılarından.
Artık sezon sonu. Kamera al bak. En güzelini buldum.
İbrahim Akçoban. Bu serayı bir senedir yapıyoruz yani. Daha denemek amaçlı yaptık. Verimi çok güzel. Seneye çoğaltmayı düşünüyoruz. Göllere de ekim yaptım Çamboğazı'na. O da deneme amaçlı. Oluyor dediler. Olursa devamı gelecek. Çoğaltmayı düşünüyoruz muhtarımla beraber destekleriyle. Orköy oldu. Muhtarım bayağı bir uğraştı. 5 dönüm yapmayı düşünüyorum. Şu karşıdan bir tarla icaladım. Öyle yani. Verimi de çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Gençlerimize özellikle. Yani fazla bir şey yok yani. Zorluğu yok. Yani bize bayağı bir büyütüyorlardı böyle anlatırken. Zor şöyle böyle. Hiçbir zorluğu yok. Herkese tavsiye ederim yani.
Tebrik ederim. Muhtarım, bu seracılık, tarımla ilgili çalışmalardan bahsedebilir misin?
İsmim Mustafa Akça, Ferhatlı Mahalle Muhtarıyım. İbrahim kardeşim benim böyle bir şey yapacağım dedi. Bize destek olur mu? Oluruz dedik. Adana'da da ilk Orköy'den sera, hibeli sera aldık. Çilek serası da aldık. 10 dönüm çilek serası, 2 dönüm böyle yüksek kapalı sera. Naylon altı diyorlar. Biz de köylümüzün yanındayız. Böyle girişimci vatandaşların her türlü
Başka ejder falan vardı. Ondan biyogazdan bahset.
ejder meyvesi seramız var. Ondan sonra domates seramız var. Biyogaz ürettik. Hayvan gübresinden. 4 tane evin şu an mutfak tüpünü kaldırdı.
Isıtma da bedava oluyor.
Evet, evin mutfak tüplerinde kullanılıyor. Isıtmada kullanılıyor. Bunu daha da geliştireceğiz biz. Elektrik jeneratörle çalışanını yapmaya uğraşacağız. Bakacağız ondan sonra.
Ben de tabii işletmecimi tebrik ediyorum. Değerli muhtarım bu konuda çok çabalıyor. Ejder meyvesini bana getirmişti ben de.
Evet.
Bakayım olmuş mu? Olursa diyorsun ya. Bir de bugün çiftçiler günü. Ben buradan tüm çiftçilerimiz gününü kutluyorum. Bir de tadına bak. Tam organik. Olmuş.
Evet.
Olmuş, devam.
Ya oldu zaten.
Bir de biz biyogazı üretirken onun sıvısını seralara veriyoruz. Hepsi doğal, organik.
İnşaat mühendisi, Saycan Çevre. Bir de Süleyman, ben her şeyi görüyorum Süleyman Şenoğlu. Milli görüşün temelinden geliyor. Yani o şeylerde bizden daha sağlam.
Başkanım, teşekkür ediyoruz yani o çilek ilaçlamaları falan da yapıldı. Doktorlar yaşarlar.
Çok değerli muhtarım, çok değerli Bucak mahallemizin sakinleri, başkan yardımcılarım. Burada çok değerli bir başkanım var, ilçe başkanı, Saadet Partisi Muammer Özdemir Bey. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Bizi burada ağırladı. Daha önce de geldik biz buraya. Hoş geldiniz. Biz vekille geldik dedik. Ali Bey miydi? Hüseyin miydi?
Hatırlamadım. Ömer nerede var?
Ali Küçükaydın'da başkanım. Hatırlayan var mı onu?
Ali.
Ali Küçükaydın. Sen bilin onu, tamam mı? Ama ben her zaman burayı ben köy neyse öyle görmüştüm. Ağzıbüyük anamla yıllar önce 75 70 Bahattin Abdurrahman nasılsın?
Haydi abi görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bizim bu üç köy size mi bağlı muhtarım?
Devrimci.
Yolumuz başkanım. Hem de mezarlığımızda bir toplanacak yerimiz yok. Yağmur yağsa, kışın çamur olsa ölüm oluyor.
Mezarlığı şöyle, Büyükşehir'de ben onun görüşüm, tamam mı?
Toplanacak bir yerimiz yok.
Ona kesin ama biz şöyle, şimdi konuştuk. 2000 metrekareydi, üstüne çıkardım. Parke yollar ya, acil yerlere, tamam mı? Allah bu dönem bir daha nasip etti. Ama burada sizlerin de tabii katkısı var. Yani oy vermeseniz, siz olmasam nereden mazbat alacağım? Allah nasip etti. Allah'ın verdiği kaderi kimse değiştiremez. Nasibinde varsa bir yerden gelir, gökten iner. Öyle.
Hiçbir yerde kimsenin canını yakmadım. Senin aleyhine kimseye laf atmadım. Köyümüze hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Alkışlayın sana. Bizim burada İnşaat mühendisi benim ta 2004'ten beri yol arkadaşım. Süleyman da ben getiremezdim, beni götürdü. Yani AK Parti o zaman. Başkan mısın? İshak Fen İşleri, Saycan Şantiye, Mutlu Efsane Zabıta Müdürü. Vecdi biliyorsunuz efsane temizlik müdürü, basın.
Maşallah, maşallah.
Ali ben burada size tanıyorsunuz zaten. İlaçlama dün geldi ya bizim çocuklar burada.